Şöyle bir soru var, tahmini bir soru. İsmail Karatay diyor ki Murat Bey sorar mısınız yılbaşında en düşük maaş ne kadar olur diye, en düşük emekli maaşı. Ee, tabii bu biraz yoruma giriyor ama yine de size iletmiş olayım.
Ya Murat Bey, az önce de söylemiştim ya, ben çok parlak e, rakamlar düşünmüyorum yapacaklarını.
Hmm.
E, gerçekten düşünmüyorum.
Bunu seçim öncesi de seçim öncesi dahi mi düşünmüyorsunuz yani?
E, biliyorsunuz ki ben de emekliyim ve düşünmüyorum Murat Bey. Bunu e, Emin Bey'le yaptığımız bir yayında da ben de katılmıştım.
Hmm.
Orada da aynı şeyi söylemiştim. Gerçekten ben çok parlak rakamlar beklemiyorum Murat Bey. Keşke olsa. Yani burada inanın şöyle e, on beş bin lira olacak en düşük emekli maaşı demeyi o kadar çok isterim ki. Ve gerçekten olması gereken onun da üzerinde halbuki. Ama maalesef ben, ben beklemiyorum. Yani şahsım adına beklemiyorum.
Hmm. E peki mesela bu çok büyük bir risk değil mi bir anlamda? Ee, yani tam seçim öncesi böyle bir şeyin verilmemesi emeklilerin çok ciddi de bir e, kesimini oluşturuyor taban aylık alan alanlar. Hani o anlamda e, bu riske e, gireceklerini mi düşünüyorsunuz? E, nasıl değerlendiriyorsunuz? Hani beklememenizin kısmını sormak istiyorum.
Ben şöyle, şöyle örnek vereyim Murat Bey. Ee, bizim maalesef seçime yönelik yapıldığını düşünüyoruz ama bazı şeylerin.
Hı
Ama hiçbir zaman seçime yönelik bir çalışma yapılmıyor. Eğer seçime yönelik yapılmış olsaydı biliyorsunuz ki on üç milyon on altı milyon arasında bir emeklimiz var şu anda.
hı hı.
Bir o kadar da hatta daha fazlası çalışanımız var. iki bin sonrası işe girişler, doksan dokuz, dokuz Eylül doksan dokuz sonrası işe girişler var. Ve onlar da şu anda bir hak mücadelesi veriyorlar. Onlara bu hakkı verebilirlerdi. Seçim öncesi bir şey yapılacak olsa. E Y T'yi bölmezlerdi. Seçime yönelik olsaydı. Ki E Y T'liler son derece e, sesini yüksek çıkaran bir gruptu. Ona rağmen E Y T bölündü. Burada emeklilerin zaten sesi çıkmıyor ki. Biz dışarıdan baktığımızda emeklilere e, gayet hayatlarından memnunlarmış gibi bir görüntü çiziyoruz. O nedenle de e, bu mücadelelerin içinde olmadıkları içinde, seslerini yükseltmedikleri içinde e, çok parlak şeyler ben beklemiyorum. Aynı e, E Y T sesini çok yükseltmesine rağmen seçim öncesi, hem de çok e, riskli bir seçim öncesinde E Y T'yi bölüp çıkarttılar. Başka hiçbir hak için en ufak bir adım atmadılar. O nedenle beklemiyorum.
Yani siz şöyle diyorsunuz, e, E Y T döneminde o kadar çok tepki olmasına rağmen beş bini eksik şekilde risk alarak çıkardılar. Bu dönemde bu tepki çok azaldı.
Evet.
Azaldığı için de <clears throat> önümüzdeki dönemde de e, çok bir şey yapacaklarını düşünmediğinizi ifade ediyorsunuz.
Evet.
Doğru mudur?
Evet, düşünmüyorum Murat Bey.
Peki başka kesimlere yönelik e, yani yine bir emeklilik verelim, emeklilik e, anlamında bir paket açıklayalım yönünde bir, bir takım adımlar mı yapacaklar? Yani oradaki kredilerini o kesime yönelik mi kullanacaklar? İşte ev hanımlarına emeklilik, işte Bağkur'la ilgili açıkladıkları şeyler vardı, çıraklıkla ilgili açıkladıkları şeyler vardı. Hani çalışmalarını o alana mı yoğunlaştıracaklar? E, o yüzden mi böyle bir e, düşüncedesiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim. Bazı e, kesimlere yine dokunuşlar yapacaklar ama aynı E Y T'ye yaptıkları gibi yapacaklar. Zaten söylemlerden siz de anlıyorsunuzdur. E, staj ve çıraklık bir bütünken çıraklığa olumlu bakıyorlar. Aynı yasanın içinde geçerken staja hiç olumlu bakmıyorlar. O kısma eğitim olarak gözüyle değerlendiriyorlar. Ama çıraklık kısmına e, sürekliliği olduğu için daha olumlu bakıyorlar. Ve bu konuyla ilgili de e, şöyle bir ikinci bir örneği de Bağkur'da prim eşitlemeden verebiliriz. Bağkur tescil bekleyen bir büyük bir kitle varken, e, Bağkur ihya bekleyen büyük bir kitle varken Bağkur'da prim eşitliği dedi. Ve e, önü arkası hiçbir şeyi fazla bir açıklaması olmamasıyla birlikte böyle bir müjde diye sunuldu. Burada e, maalesef e, seçime yönelik değil de dediğiniz gibi e, böyle E Y T'deki yaşın kaldırılması gibi ufak dokunuşlar ama o da e, mesela ben yedi bin iki yüz primle ilgili de şöyle bir örnek vereyim. Şu anda bütçeyi hiç sarsmayacak ama kimsenin de işine yaramayacak.
Hı hı.
iki bin sekiz sonrası yedi bin iki yüz eşitlendi dendiğinde ne olacak Murat Bey? Hem bütçeye hiçbir yükü olmayacak.
Hı hı. Yani şöyle diyorsunuz. Şu anda atacakları bütün adımlar bütçeye yük olmayacak şekilde atacakları adımlar ya da daha şöyle bütçeye yük olmasından ziyade bütçe dengesini bozmayacak şekilde atılan adımlar.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Ee, yani ben sizin aslında e, hani ifade e, yani ben şöyle düş- anlıyorum sizin yorumunuzdan, ekonomik anlamda çok ciddi bir sıkıntı var.
Aynen öyle.
Ee, hani konuyu da çok dağıtmak istemiyorum ama depremle ilgili bu yük daha iki bin yirmi dört yılında gelecek. Daha o yükle karşılaşmadık. E, bu bilindiği için ve bir bütçe planlaması yapıldığı için e, bunu bozmayacak adımlara girecekler. Yani şu çalışan çalışmayan emeklilerle ilgili beş bin liralık konuyu ele alalım, onu konuşalım. Yani çok büyük bir şey değil, çok büyük bir rakam değil. Diğer meselelerle alakalı ama bakın sadece üç üç buçuk milyonluk bir kitle, yani küçücük bir rakam bakıldığında, genel bütçeye bakıldığında ondan feragat etmek istemişler.
Evet.
Yani e, buradaki şeyi görmek gerekiyor.
Aynen.
Yani buradaki niyeti görmek gerekiyor. Ha, şunu söyleyebilirim. Acaba bu seçim döneminde istisnaya uğrar bozulur mu diye e, size sormak istedim. Siz o dönemde dahi bozulmayacağını düşünüyorsunuz. Yani aynı sistem devam edeceğini düşünüyorsunuz.
Bozulmaz, evet.
Peki. E,
Şey yapmıyorlar çünkü e, çok fazla bu e, kendilerince oturttukları sistemi, bütçe konusunda, ekonomi konusundaki sistemi e, çok fazla oynatmak istemiyorlar şu anda. Benim e, ve arkadaşlarımızla yaptığımız yorumlarda bizim gördüğümüz.
hı hı.
Yani e, zaten bunu on ikinci Kalkınma e, paketinde okuduğunuzda sosyal güvenlik kısmıyla ilgili orada tek tek açıkça emeklilik sistemine dair olmak üzere de yazmışlar. O nedenle e, benim beklentilerim çok büyük değil.
Hı hı. Peki muhalefet emekler, emekliler için meclise nasıl bir önerge verecek? Nalan Hanım'ın bu konuda bir bilgisi var mı diye sormuş Betül Hanım. Ee, bir tane önergenin bilgisini ben hani paylaşayım. Sizde de eğer bu konuyla ilgili bir bilgi varsa ekleyebilirsiniz. on beş bin lira olması, beş bin liranın tüm emeklilere verilmesiyle ilgili bir önerge gelecek. E, tabii bir aksilik olmazsa. Sizde var mıdır bu konunun dışında e, bir detay?
E, orada biliyorsunuz e, kök maaşa olması gerektiğiyle ilgili e, Devlet Bahçeli'nin bir e, açıklamaları vardı.
Hı hı.
Arkasından grup başkan vekillerinin açıklamaları vardı. Fakat e, onlara rağmen de bu çalışan çalışmayanlara olmak üzere beş bin lira ve tek seferde diye kaldı. Bunun arkasında o on beş bin liralık e, olması gereken teklifinde reddedileceğini hepimiz biliyoruz zaten Murat Bey. Böyle bir şeyi e, kabul etmeyeceklerini de tahmin ediyoruz. O nedenle e, çok fazla bir beklentiye girmemek gerekiyor.
Hı hı. Yani orada tabii bir nevi hani beklentiden ziyade vatandaşlar yalnız olmadıklarını hissetmeleri gerekiyor. Ee, oradaki önergelerle birlikte baskının oluşturulmasını isteniyor. Çünkü yani bu öyle bir şey ki muhalefet de e, bırakırsa bunu zaten emeklilerden ses çıkmıyor. Yani emeklilerden derken genelleme yapmıyorum. Yani bu yayını e, vakit ayırıp izleyen emeklileri kastetmiyorum. Zaten ses çıkmıyor. Biz de bir şey yapsak bir şey değişmeyeceğiz gibi bir algıya kapılırsa bugün yaşanılan şeylerin daha da kötüleri e, yaşanmaya başlanır önümüzdeki süreçte. E, bunun oluşmaması gerekiyor bir anlamda.
Muhalefetin yapması gereken o kürsülere mağdurları çıkartmak Murat Bey. Kendileri e, geçim sıkıntısı yaşamadıkları için bunu anlatamazlar. Orada istedikleri kadar önerge versinler, istedikleri kadar yasa teklifi hazırlasınlar. Orada o mağdurlar konuşmadıkça maalesef e, Dokunaklı olmaz. Bizim toplantılarımızı siz yayınlıyorsunuz, teşekkür ederim. Bizim nasıl e, yol aldığımızı biliyorsunuz. Mağdurun kendi ağzından anlatılması gerekiyor. Orada bir İYİ Parti'nin veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, genel kurulunda konuşmayı, grup toplantısında konuşmaya e, bir emekliyi çağırsalar. Orada bir işçi emeklisi, yedi bin beş yüz lira tamamlanmış maaş alan bir işçi emeklisi konuşsa, üniversitede çocuğu var, evde liseye giden bir çocuğu var, eşi çalışmıyor, ev kira, bunları orada kendi ağzından, kendi yaşadığı için anlatmasıyla bunu çıkıp orada e, miktar söylemeyeyim ama bir vekil maaşı alan bir kişi çıkıp da ayrıca cebine de emekli maaşını koymuş bir vekilimiz çıkıp da orada bizim içimizin yangınını orada dile getiremez Murat Bey.
Empati kuramaz. Empati kuramaz. Yani bu çok net.
Empati kuramaz. Yani orada çıkıp bir mağdurun konuşmasıyla bir vekilin bunları anlatması hiçbir zaman karşı tarafa geçmez. O nedenle oraya, o kürsülere, o grup toplantılarına emekliler çağrılmalı, emekliler oturmalı o masalara, o koltuklara ve kendi dertlerini kendi dilleriyle anlatmalı, kendi yaşadıklarını kendileri anlatmalı. Damdan düşenin halini damdan düşen anlar Murat Bey. O nedenle orada muhalefetin yapması gereken budur. Yoksa oraya çıksın, isterse bütün vekiller ayrı ayrı e, yasa teklifi versin. Ama orada bir tane mağdurun konuşmasıyla onların elli tane teklif vermesi arasında benim için çok çok büyük fark var.
Ee, galiba.